Atatürk'ün Cumhuriyet ile ilgili sözleri.
Türk ulusunun yaratılışına en uygun olan yönetim cumhuriyettir.
Cumhuriyetin dayanağı Türk toplumudur. Cumhuriyet fazilettir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Cumhuriyette söz millet tarafından seçilmiş meclistedir.
Cumhuriyet idaresi faziletli, namuslu insanlar yetiştirir.
Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yönetimdir.
Cumhuriyet, düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister.
Demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi cumhuriyettir.
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.